Mantar yetiştiriciliği son yıllarda pek çok kişi tarafından araştırılan ve talep gören bir iş haline geldi. Kısa sürede ürün almak ve kar etmek için kurulan seralar içinde devlet genç girişimcilere hibe kredi desteğini sürdürüyor. Ödemiş'e 25 kilometre uzaklıktaki Bıçakçı köyünde yaşayan Raşit Olgun da eşiyle beraber istiridye mantarı üretiyor. Sağım solum istiridye mantarı. İstiridye mantarını bilmeyen yoktur artık. Çarşıda, pazarda, markette her yerde gördüğümüz istiridye mantarı son zamanlarda hem tadıyla hem de kazandırdığı parayla epeyce konuşulmaya başladı.
Başlangıçta torbalarımızı seriyoruz işte. 12 gün kuluçka dönemi oluyor. 12 günün sonunda bu çıkan mantarların deliklerini deliyoruz. Deldikten sonra pim oluşum evremine geliyor. Gördüğünüz gibi. Daha sonra da hasat yapıyoruz işte. Toplam hepsini 45 günde bitiriyoruz biz. Seri üretim olduğu için. Normalde 60 ile 70 gün arasında devam ediyor. Biz ikinci flaşları bitiriyoruz artık.
Böyle bir seradan bir üretimde kaç kilo mantar oluyor?
Ham madde olarak 10 tonda, yani bu içerinin toprağı kompostu 10 tonda %25 gibi alıyoruz biz. Yani 10 tonda 2,5 ton civarı bir mantar alıyoruz 45 günde.
Pazarlama konusunda sıkıntı yaşıyor musunuz?
İşte şöyle söyleyelim. Bizim daha bu yıl gelesi kadar bir pazar sıkıntımız vardı. Nasıl vardı? Daha insanlar bunu tanımıyordu. Yani Türkiye genelinin %30'u gibi tanıyordu bunu. Bu yıl biraz daha arttı. %50 civarı. Şu anda gayet iyi yani pazar sıkıntımız da yok.
Mantarları sen büyütüyorsun galiba.
Evet, biz büyütüyoruz. Bakıyoruz, yetiştiriyoruz.
Peki zevkli mi bu iş?
Zevkli de evet. Yani çok fazla zorluğu yok. Kendimiz rahatlıkla yapıyoruz.
45 günden sonra tekrar yeni bir üretime geçiyorsunuz değil mi?
Evet. Bunları atıyoruz torbaları. Yeni torbalar geliyor. Onları yerleştiriyoruz. Yeni başlıyoruz.
Peki nereden aklınıza geldi mantar üretmek?
Mantar üretmek biz genç çiftçi projelerine başvurduk. Oradan bize hibe çıktı. Sonra başladık bu şekilde. Araştırmıştık daha önce de zaten. Sonra hibeleri duyduk. Oraya başvurduk. Çıktı, başladık.
Devlet ne kadar hibe verdi?
30 bin lira. Onun 30 bin lira hibe çıktı. O şekilde.
Peki ilk kuruluş aşaması böyle bir seranın kaç liraya mal oluyor?
70 bine denk geliyor. Geri kalan biz kendimiz tamamladık. O şekilde.
Zannediyorum 2 sera daha yapacaksınız.
Yapacağız. Projelerimiz var. Onları tamamlayacağız, büyüteceğiz burayı.
Amacımız şu yani Antalya'da yani mantar deyince ilk aklımıza gelen bizim il Antalya olarak biliyoruz biz. Hani mantar dedik mi Antalya çıkıyor. Ve biz bunu şu an İzmir'in kırsal bir köyünde yani İzmir'e yani Ödemiş'in kırsal bir köyünde yapıyoruz. 30 kilometre ve başarıyoruz da. Aslında bizim Ödemiş topraklarımız o kadar bir kötü toprak değil yani. Her şey yapılabilecek kıvamda yani <laughs> sıkıntımız yok.
Bıçakçı köyünde de mantarı yetiştiririm diyorsun.
Yetiştiriyoruz yani sorunumuz yok yani. Büyütüyoruz. Hani her şey olabilir yani her yerde. İlla her şey üretimli şeyler değil. Daha farklı şeyler yaparak da daha iyi sonuçlar alabiliriz yani.
Bıçakçı köyünde bir tek sen mi yetiştiriyorsun?
Ödemiş'te bu şekilde ilk ben yetiştiriyorum. Yani Kiraz'da bir kooperatifimiz vardı. Kadınların açtığı bir kooperatif. O da yürütemedi, kapattılar. Şu an Kiraz, Beydağ, Bayındır, Torbalı'ya yakın en verimli yeri şu an ben yapıyorum yani.